Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'u kabul etti. Görüşmede Türkiye ile Almanya ikili ilişkileri, İsrail'in Gazze başta olmak üzere Filistin topraklarında sergilediği sistematik saldırılar, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin canlandırılması, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Türkiye ve Almanya'nın köklü ilişkileri ve bağları bulunan iki müttefik olduğunu belirterek işbirliğini her alanda geliştirmek, fırsatları değerlendirmek ve çeşitlendirmeye yönelik çalışmaların devam ettiğini, iki ülkeye de kazandıracak adımlar için Türkiye'nin hazır olduğunu ifade etti. Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerinin yeniden canlandırılmasının gerekli olduğunu, Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle vize meselesinin bir an önce çözülmesi için Almanya'dan destek beklediğini vurguladı. İkili Amerika Birleşik Devletleri'nde Temmuz ayında gerçekleştirilen NATO zirvesi sırasında bir araya gelmişti. Temmuz ayındaki görüşmenin kritik başlıklarından olan Akkuyu Nükleer Santrali'nin dünkü toplantıda da gündem olduğu tahmin ediliyor. Alman şirketi Siemens, Türkiye'nin nükleer santral projesinin tedarikçileri arasında, ancak yaklaşık bir yıldır teslimatlar yapılamıyor. Türkiye projenin takvime uygun ilerleyebilmesi için Almanya'dan santralde üretilen elektriğin iletimini sağlayan ekipmanı bekliyor. Erdoğan, NATO zirvesinin sonunda düzenlediği basın toplantısında bu konuya da değinmiş. Akkuyu'nun en önemli ünitelerinden bir tanesi de Siemens'le olan münasebetlerimiz. Siemens'in bize göndermesi gereken türbinler meselesi var. Bu türbinlerde de şu anda Alman gümrüklerinde bunlar bekliyor. Bunları da kendilerine söyledik ifadelerini kullanmıştı. Siemens konusunda Scholz'le temaslarının iyi geçtiğini belirten Erdoğan, çözüm beklentisine dikkat çekerek buralarda bazı tıkanıklar var ama aşacağımıza inanıyorum. Bu konuda Sayın Şansölye ile münasebetlerimiz iyi geçti demişti. Ancak aradan geçen zamanda söz konusu ekipmanın Almanya'dan ithal edilmesinde ilerleme sağlanamadı. Erdoğan Temmuz ayında Scholz'le yaptığı görüşme sonrası savaş uçağı Eurofighter Typhoon alımıyla Türkiye'de üretilen savaş gemileri için ekipman ithalatının da gündeme geldiğini anlatmıştı. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında F on altı savaş uçağı alımına dair belirsizliğin olduğu dönemde Türkiye Eurofighter seçeneğine yönelmişti. Milli Savunma Bakanlığı ile tedarikçi taraflar arasında görüşmeler devam ediyor. Ankara hala F otuz beşleri almak istiyor ancak CAATSA yaptırımları satışa engel oluyor. Türkiye bunun yanı sıra Avrupa üretimi Eurofighter'ları da envanterine katmak istediğini Savunma Bakanı Yaşar Güler iki bin yirmi üç Kasım'da açıklamış, kırk adet jet almak istediklerini söylemişti. Anlaşma şu ana dek Almanya'nın vetosu nedeniyle yapılamadı.